Herkese merhaba arkadaşlar, Borsa Ustam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yorumlarda çok belirttiğiniz Politeknik Metal'i inceleyeceğiz arkadaşlar. Eğer farklı bir hisse analizi istiyorsanız yorumlarda ve Telegram'dan belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hemen analizimize geçelim. Politeknik Metal zaten gördüğünüz gibi teknik metal şirketi arkadaşlar. Buradan da sayfası, bilgi toplumu, ürünler. Ürünlerinde birçok ürün ürettiğini görüyoruz. Ürün kalemleri gerçekten baya baya yüksek arkadaşlar. Ancak önemli olan ve sıkıntı olan durum şu ki Politeknik Metal arkadaşlar hem fiyat olarak on yedi bin T L, yani herkesin alabileceği bir hisse değil. Üste satışları sadece iki yüz otuz bir milyondan iki yüz yetmiş üç milyon çıkmış. Özet raporda brüt kar sadece yüzde otuz iki artmış bir yılda. Çok düşük. Esas faaliyet karı yüzde on bir artmış. FAVÖK yüzde üç azalmış. Esas faaliyet karı da düşmüş arkadaşlar. Net dönem karı yüzde iki artmış. Dönen duran varlıklarda biraz. Duranda azalış, dönende biraz artış var. Öz kaynaklar yüzde on artmış. Onun dışında arkadaşlar şirketimizin şöyle bir problemi var. Rakip analize geldiğimizde şirketin değeri, yani ben, neden böyle hisselere göz dikiyorsunuz anlamıyorum arkadaşlar. altmış dört milyarlık bir değer var. altmış dört milyar. E, altmış dört milyarlı arkadaşlar net dönem karı kırk beş milyon. Burada koca yere bakıyoruz. Bunun değeri arkadaşlar. Şurada hemen koca yere gel. Şurada bak karşılaştır, yani diğer aynı sektör. yirmi bir milyar misal veriyorum. yirmi bir milyarlı adamlar bir nokta bir milyar kar ediyor. Dönem varlığı yedi milyar. Duran varlığı üç buçuk milyar. Finansal borçlar üç milyar. Net borç bir buçuk. Yani yüklü yüklü büyük şirketler. Öz kaynaklar dört küsür. Böyle bir şirket var bir yanda. Bir de Politeknik var. Yani bu ne yani, bebek şirkete benziyor ama bebek değil. Benim garibime gidiyor yani. Bu, bu tarz şirketler arkadaşlar. Yani grafikte göreceksiniz şimdi. Sadece son bir yılda on bir, on katı, on bir, on bir katı civarı bir şey kazandırmış bir yılda. Şirket büyümemiş ama kazandırmış arkadaşlar. Bunlar kısaca özetlemem gerekirse tahtacı hissesi arkadaşlar. Bu birazcık da arkadaşlar kripto gibi düşünebilirsiniz. Kriptoda meme coinler vardır ya. Bu da herhalde borsa sektörünün meme coin'i gibi bir şey diye düşünüyorum ben bunlarda. Çünkü burada hak edecek bir finansal yok ama <laughs> yani şu kazanca bakıyorsun da sekiz liraymış tanesi önceki zamanlarda. Nereden baksanız iki bin katı kadar yükselmiş arkadaşlar. Bir liralık yatırıma iki bin lira vermiş iki bin on dört yılından bu yana. Ki arkadaşlar böyle bir hisselerden şahsen ben uzak dururum. Buradan iki üç katı yapsa dahi uzak dururum. Yarın bir gün bir düzenleme olur, bir sıkıntı olur. Gerçek fiyatına düşerse yani erir para yani. Gerçek fiyata düşmesi gerekirse bu hissenin, bilmiyorum ben mi bir şey kaçırdım diye düşünüyorum. İnceliyorum inceliyorum. Bir şey mi kaçırdım? Bunlar çok üstün bir teknoloji mi üretiyor acaba diye düşünüyorum da. Yok yani arkadaşlar, bu borsanın Tahtacı hisselerden biri. Ve şu fiyatları hak edecek bir hisse değil ama buradan kazandırmaz mı bu yüzden? Kazandırabilir. Zaten kazandırmış da. Yine de ben ya yatırımdan zevk almak lazım. Yani gerçekten kumar mı oynuyorsun, yatırım yapıyorsun? Yani kumar oynamaktan farksız olunca bir mantığı olmuyor bana kalırsa. Çünkü arkadaşlar şimdi ben on yedi bin liraya alacağım bunun tanesini. Şirket bu değerini hak ediyor. Hak etmiyor yani. Şu finansalla neyini hak edecek Allah aşkına? Bakıyorum bakıyorum iki yüz otuz bir, iki yüz yetmiş. Ne bir artış var ne bir şey var. Üstte milyonluk şirket ya. Milyonluk satış yapan bir şirket. Neyine bu kadar finansal oluyor? Üstüne büyümeyen bir şirket. Rakiplerine bakıyorum. Rakipleri aynı şekilde sekiz milyar satış yapıyor aynı anda. dokuz milyara yakın satış yapan bir şirket, yirmi milyar değeri var. üç yüz milyona yakın satış yapan şirketin nasıl, nasıl altmış dört milyar değeri var? Aklım almıyor. Bir de yüzde yirmisi aç-, halka açık. Aslında halka açıklığı da sıkıntı değil. Normalde küçük halka açıklık hisselerde böyle şey yapıyorlar da bunda valla çok büyük tahtacılar olduğunu görmek mümkün. Arkadaşlar ben şahsen bu şirketten uzun uzak dururum. Yani girilecek risk değil ya. Ben o kadar güzel hisseler gösteriyorum size. Kaç tane güzel şirket var Borsa İstanbul'da. Bu, bu hisseyi çok istemişsiniz ama yani bundan para kazanmak insanı tatmin etmez. Yatırım yapıyorum hissiyatı da vermez. Zaten insan o yatırım yapıyorum hissiyatını almaz, uzun vadede illaki niye kaybeder. Çünkü belli bir şeyden sonra kumara dönüyor bu olay. Kumar gibi. Atayım iki katı alayım bir ayda. İki ayda iki katı alayım. E adam bir yerden alıyor, bir yerden alıyor, bir yerde geri batırıyor parayı. Kumar gibi oynayacağım diye. Tavan tavan hisselere giriyorlar. Böyle sıkıntılı şirketlere giriyorlar. A-, aynısı ben S N P A M'a da bakmıştım arkadaşlar. O da farksızdı yani. Onu da inceleyelim istersen. S N P A M Allah aşkına. Arkadaşlar yüz doksan liraya kadar pumpladılar ya. Neredeyse iki yüz lirayı gördü. seksen sekiz lira oldu. Bu kadar abartı bir düşüş olmadı piyasada. S N P A M'a da bakalım. O da tahtacı hissesi. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Yatırımcıysanız, gerçek bir yatırımcıysanız bu tarz şirketlerden uzak durun. Bu şirketler belki iki üç katı kazanır, belki on katı kazandırsın da ne anlamı var? on yedi bin lira tek hisseye vereceksiniz ki çoğu, yani çoğu kişi küçük yatırımcı. Bütçesini gidecek bir tane hisse almaya mı harcayacak? Allah aşkına, hem de geleceği garanti bile olmayan şirketlere mi yatıracaksınız? Bu kadar fiyat farkı. S N P A M rakip analize gelin. Bakın bu şirket de farksız. Piyasa değerine geliyorsun. İnelim aşağı S N P A M, S N P A M bulabildiğimiz takdirde. Dur, küçüklere girmiş. S N P A M on bir milyar. E bu da o kadar. Mesela maviye gir. Mavi Allah aşkına iki milyar kar ediyor. Sönmez Pamuklu ediyor sana. Şurada Sönmez Pamuklu S S kaç edecek? Aynı doksan milyon kar ediyor. on milyar piyasa değeri. Bu iki nokta bir milyar kar edip yirmi küsür milyar piyasa değeri. Bu tarz şeylerden Yani kazandırım kazandırabilir de ben uzak durmayı tercih ediyorum. Böyle para yani kumar oynamayın yani. Şu piyasada da kumar için oynamayın yani. Gerçi bu da çok güzel kazanmış. Ona sözüm yok. Baksanıza on üç katı falan kazandırmış ama yine de dikkatli olun. Siz siz olun, dikkatli olun şu piyasada. Çünkü bu tatlıcıların yönettiği şirketlerden biri yüksek risk barındırır. Sizi belki Borsa İstanbul'dan soğutabilir bile böyle şirketler. Onu belirteyim. Arkadaşlar açıkladığım bilgiler bu kadardı. Anlattıklarım ve anlatacaklarımın hiçbir yatırım tavsiyesi değildi arkadaşlar. Ve Borsa Ustam YouTube kanalına abone olursanız sevinirim. Telegram'ımıza katılırsanız da çok güzel olur arkadaşlar. Yorumlarda da istek videolarınızı, istek hisselerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.